Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Artvin ilinin ilçelerini nüfuslarıyla sıralı bir şekilde göreceğiz. dokuz. Murgul altı bin üç yüz on beş. sekiz. Kemalpaşa dokuz bin yüz yirmi. yedi. Ardanuç on bir bin üç yüz kırk dört. altı. Şavşat on yedi bin yirmi dört. beş. Yusufeli on dokuz bin sekiz yüz otuz iki. dört. Arhavi yirmi bir bin beş yüz kırk dört. üç. Borçka yirmi iki bin altı yüz seksen dört. iki. Hopa yirmi yedi bin altı yüz otuz bir. bir. Merkez otuz dört bin yedi. Artvin'in toplam nüfusu yüz altmış dokuz bin beş yüz bir. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilir, videoları beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar.